Şimdi hepimizle araba parçalayacağız. Evet, başlıyoruz. En son buradaydık. <coughs> En son diyorum çünkü ben bunu tek başıma bitirdim. Mobilden oynuyorum. Video çekmek için. Yarın okullar var. Yarın okul olarak ne yapacaksınız? Çok merak ediyorum. Arabamıza geçiyoruz ve basıyoruz. Hmm. Oha, zıpladık. Çok garip. Uiii, yapıştırdık. Aa, buradan uçmayı deneyeceğiz. İlk önce buraya geçiyoruz. Hmm. Yeah. Arkadaşlar bunun hızı kaçtır? İyi bulan, bilenler yoruma yazsın. Bilecek miyiz? Bilmiyorum ki. Evet, yapıyoruz. Batmazsam mı güzel olacaktı. Whee! Aha, evet bozulduk. Aldım onu. Gerizekalı. Biz tavut açık mı gidiyoruz? Ben yanlış görüyorum. Oo. Az önce ne oldu? Tek teker. Evet. No, no, no. Arkadaşlar o dili görüyorsunuz değil mi? Basalım hadi. Hmm. Hmm. Yeah, geçtik. Çekil çekil çekil. Aha, takıldım. Arkadaşlar artık sonsuz para yiyeceğiz. Sonsuz para. Ama ben gitmek istiyorum ama. Gitmek istiyorum ama param çok.
Arkadaşım beni bırakacak mısın yoksa ben mi kendim bırakayım kendimi? Evet, yine böyle kaldık. Dın. Kapıyla kırdık. Kapıyla o kadar güçlüyüz biz. Piu. Uy, tek tek. O zaman var. Aldım. Gerizekalı. Ne kadar saflar bunlar ya. Araba teker gitti. Bir teker gitti la. Bu parkın üstünde ne yapacağım? O yüzden şey yapamıyormuşuz ya. Tek teker nasıl gideceğiz ya? Amacımız pa- arabayı parçalamak değil mi? Neden üzülüyorum ki? Neyse ki tek teker gidebiliyoruz biz. Şehre bakın, acaba gelecekte mi oturacağız? Ah, götüm acıdı. Göt acıdı. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. Ah! Ulan şimdi diğer tekerleri de kaybedeceğiz ya. Ya ezme makinesi. Hadi ezeyim. Ezemedi lan bizi. Oh. Üç teker gitti. İnanabiliyor musunuz? Evet, tek tekerle gidiyoruz. Çok saçma bir araçla. Çok saçma bir arabayla gidiyoruz. Araç dönmüyor. Hatta göstereyim. Araç son hali. Son hali.
<coughs> Hayır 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 ya. Hayır hayır ya. Aha evet. Evet arkadaşlar, arabayı parçalıyoruz. Başımıza yine kötü olaylar geliyor ya. Neden? Hmm. Araba zorluk çekiyor. Başka neyini kıracağız? Evet, dönme alanlarına gidiyoruz. Döndük. Lan üç teker kaybettik ya. üç teker.
Bebeğim bir şey söyleyeceğim ama kızma. Ama lütfen bak cevapla. Bebeğim e, akıllı dostlarım nerede?
Evet arkadaşlar. Yine olduk. Oldu yerine. Giriyoruz. Giremiyoruz. Ne kadar üzücü. Neden böyle hale getirdim bilmiyorum ki. Whee! Araba böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Aha tamam. Doğru ya, biz dönemiyorduk. Aha. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sonuna geldik. Aşağıdaki beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.